Selamünaleyküm arkadaşlar. KUR'AN öğreniyorum videomuzun 5. dersindeyiz. Bu dersimizde de harfleri üstün harekesiyle karışık bir şekilde okuyacağız. Ve harflerin kelime başında, kelime ortasında ve kelime sonunda nasıl birleştiğini öğrenmiş olacağız. Evet, başlıyoruz. Ta, L, B, Ta, L, B, N, Z, Ra, N, Z, Ra, Ra, C, A, Ra, C, A, G, L, B, G, L, B, H, L, K, H, L, K, F, A, L, F, A, L, K, F, R, K, F, R, M, A, K, M, A, K, S, L, H, S, L, H, L, M, A, L, M, A, C, M, A, C, M, A, H, M, L, H, M, L, H, L, K, H, L, K, Z, H, R, Z, H, R. Evet, gördüğünüz gibi önce harflerin ayrı bir şekilde yazılışıyla okuduk ve ikincisinde harflerin birleşmiş haliyle okuduk. T harfi, L harfi ve B harfinin birleşmiş hali bu şekildedir. Yine N, Z, Ra, Nezara. Evet, bu şekilde derslerimiz ilerledikçe gözümüzde harflerin birleşmiş hallerine alışmış olacaktır. Evet, bir kez daha okuyalım. Ta, L, B, Ta, L, B, N, Z, Ra, N, Z, Ra, Ra, C, A, Ra, C, A, G, L, B, G, L, B, H, L, K, H, L, K, F, A, L, F, A, L, K, F, R, K, F, R, M, A, K, M, A, K, S, L, H, S, L, H, L, M, A, L, M, A, C, M, A, C, M, A, H, M, L, H, M, L, H, L, K, H, L, K, Z, H, R, Z, H, R. Evet arkadaşlar, 5. dersimizin sonuna gelmiş bulunduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.